Onun kostümü.
Onun setindeyim.
Vay be.
Cemalcan.
Ne kadar güzel Cemalcan, bu yıl 2020 yılı
Böyle.
Hiç birlikte video çektiniz mi anneannenizle?
Çok az.
Oldular yani.
Evet, evet, Hep.
Ha, bu mikrolu onlarla da. 21 içinde mesajlarını alalım. Yani şu an bu yılı bitiriyoruz ve inşallah
2020 yılından çok çok daha güzel olsun.
Celebrity
Sağlık, bu pandemi bitsin. En çok dileğim o. Şu maskelerden bir kurtul.
Adam gitsin falan filan.
Tuberculosis.
Anlattığın süreci hayatında yaşadın mı?
Yani ben aslında bu süreci
Bizim için çok iyi oldu.
Alper Renda.
Sabahattin Ali hakkında da birazcık fikir sahibi olabildik. Ve Sek ailesiyle birlikte size bir çocuk kitabı daha getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz.
Ben yokum. <laughs>
Yekta Kopan'la Masal Saati Instagram hesabında canlı yayınlarla masallar okuduk.
O bile yeter.
Can Bonomo.
O bile yeter.
Sonlandırmak beni hem çok mutlu etti hem de çok motive etti. Bu yüzden hem
Bence bir kız arkadaşım var ama çok sık görüyorum.
Yok, mütevaziyim bu konuda.
Evet.
Danla.
Ama iki mecrada da inanılmaz başarılısın ve inanılmaz takipçilerin var. Birçok konuda öncüsün. Bunu Cemre.
Cemre Solmaz.
Heyecanlı mısın?
Ödülümü alamıyorum heyecandan.
Al al. Al ve o hak ettiğin ödül konuşmanı şu kameraya doğru. Ya bir ödül konuşması hazırladın mı? Hazırlamışsındır.
Hazırladım.
Şimdi sırada en iyi Influencer'ı.
Bak, Allah aşkına bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bu arada ya. Ya şöyle bir şey var. Bak gördünüz değil mi? Konuşmalar, şeyler. Bak şimdi olaya bak.
Ödülü var. Evet. Ben de kendisini zevkle ve keyifle takip ediyorum. Çok beğeniyorum kendisini. Kendisi çok iyi biri.
Estağfurullah, estağfurullah.
Alkışlarınız en iyi Twitch influencer'ı, kendine müzisyen Kemalcan Parlak için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İşte bu geldi. Çok iyi geldi.
Selamlar
Hoş geldin kardeşim. Tebrik ederim. Buyur.
Çok çok
Jilet.
INFLOW Awards yılın en iyi Twitch influencer'ı oldun. Ama bir ödül al eline, o ödüllü şey, o anı yaşamayacak mısın?
Şimdi görmemiş gibi olmasın diye. Yani ilk ödül şimdi burada Inflow'da şey yapıyor falan derler. Şöyle bir poz veriyor.
<laughs> Hemen bozduk. <laughs> Elini alınca hemen bozdun ama.
Aynen.
<laughs> Evet, bir ödül konuşması hazırlamadın mı mesela?
Göbeğe bakma. Ya
Çünkü ödül kıyafeti giymişsin.
Hazırladım gibi. Evet, bu da zor oldu. Genelde
tek el de cebe gidiyor. Bunu giyince ben de otomatik öyle bir şey var arkadaşlar. Tek el böyle cebe gidiyor, anladın mı? <laughs> Oğlum pantolon giydim lan, bilmiyorum ki. Nasıl durulur bilmiyorum ki pantolonla. Ceketle nasıl durulur bilmiyorum ki. O ben hep görüyorum fotolarda böyle bir el cepte oluyor. Ben de öyle takıldım yani. Hani anladın mı? Bilmiyorum.
Eşofman giyinen senin programa da eşofmanla gelmişim.
Eşofmanla gelmiştir o.
Millet laf etmiş.
<laughs>
<laughs> Falan ilk kez TV'ye çıkıyorsun böyle mi çıkılır falan diye.
İnsan bir özel ama önce çok doğallık. Ben de eşofmanlaydım orada. Şimdi de bir tık fazla mı şıksın acaba?
Evet doğru. Bilmem şimdi öyle baktım yani. Zaten 2 saat şey anlamını araştırdım. Casual falan demişler. Ne oluyor? <laughs> Smart
Kemal Bey smart casual giyineceğiniz demişler. Baba smart'ı ayrı araştır. Casual'a smart yazıyorum araba çıkıyor. Casual yazıyorum apayrı bir şey çıkıyor. İkisini birleştiriyorum daha apayrı bir şey çıkıyor. Tam da yani onu da şey yapamadık yani. En son bizim kızlar yardımcı oldu neyse ki.
casual ne oluyor falan diye.
Smart casual.
Yani Google'dan çözdüm yani. Şöyle öncelikle bir ödül
Bak şimdi şurada
Tabii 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 tabii.
konuşması yapayım hocam.
<laughs>
Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ederim.
10 numara giriş.
Bunun olması lazım abi herhalde. Ben çok izledim çünkü.
Tabii o
Konuşmalara baktım gene.
<laughs> O vardır.
Akıllı.
Her Twitch yayıncısının içerisinde bence ardında bir samimiyet var.
Bak güzel bir replik de.
Kimsenin bu samimiyeti kaybetmemesi adına
Güzel. Tak gitti cümle gitti burada bak.
deyip her yayınımın sonunda
Gördüğüm
Ya insanlar ödülü nasıl almış, neler konuşmuş. Yani şurada var ya hani bir sürü böyle hani tam rezillik burada ya. Neye döndü muhabbet, nereye döndü bak.
en iyi girişlerden biriydi.
<laughs> dur başka bir yerden toplayayım mı?
Çıkışı olmayan <laughs> yani.
Bir dakika.
Bir çıksaydın çok iyi girişti.
Daha doğru.
Her
Sahneye aldık bak, yine sahneye oynadık, gördünüz mü bak.
Şuradan da mesela alabilirim.
He.
Her Twitch yayıncısının ardında, ya bunu evde çok güzel yazdım.
Bir samimiyet vardır. Güzel. Bak cümleyi ben bile unutmadım öyle.
Evet. Ardında güzel bir samimiyet vardır.
<laughs> Bak şimdi Eser abi dönüyor, o da rezil oluyor.
Evet.
Bak Eser abi de rezil ediyorum. <laughs>
Her Twitch yayıncısının ardında güzel bir samimiyet vardır. O samimiyet bizden size, sizden bize, <laughs>
O samimiyet sonra hep birlikte hepimize geliyor.
nesilden nesile.
Ya bu biraz şey durum abi. Bunu senin programda da konuşmuştuk. Önceden bu şey vardı işte.
Evet toparlıyorum oğlum, canlı yayın oğlum. Pa, canlı yayın bak şimdi pa, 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 toparlayacağız şimdi.
İnternet kafelerde o abiler vardı. İyi oyun oynarlardı ya da komik oynarlardı. Çevresinde de küçük çocuklar böyle toplanıp o ne güzel oynuyor falan muhabbet dönerdi. Şimdi zaman geçtikçe, teknoloji geliştikçe aslında oradaki abiler, ablalar, yetenekli insanlar, komik insanlar Twitch yayıncılarına büründü. Ve artık yüz binlerce, milyonlarca kişi izliyor. Çok çok enteresan bir duygu. Ben de o çocuklardan birisiydim. Şimdi orada bilgisayar başında oturup eğlendiren kişi oldum.
<laughs>
Bu da benim için çok çok değerli.
Çok güzel.
Şimdi bunun ödülünü alıyorum. Bu platformu geliştiren, yayıncılığı geliştiren herkes adına ödülü almış olayım o zaman.
Bravo be. Vallahi çıktın cümleden.
Oldu değil mi? Oradaki.
Vallahi <laughs> çok da güzel oldu.
Aynen.
Harika oldu.
Kıvırdık kıvırdık kıvırdık.
Ya çok güzel bir şey söyledin. Yani bu internet kafede büyüyen abilerden biriydim ben de.
Bak bizimki neye döndü? Şeye döndü oğlum bu talk show. Durduk masaya yaslandık. Sohbette <laughs> akıyor.
Yani şöyle bir şeyi nasıl bu ödül törenini biz Twitch yayınına nasıl dönüştürdük anladın mı? Bu da ayrı bir şey yani.
Evet.
O yüzden de Twitch'i çok yakından takip ediyorum.
Eser abi de.
Gerçekten ben de evde mesela açıyorum seni. Bir yandan ben de oyun oynuyorum. Senin oyun oynayışının böyle sanki beraber oynuyormuşuz hissi oluyor.
Oğlum Eser abi çok izliyormuş lan. Kaç tane bir şey değil mi? Kaç tane yayınımızı orada şey yaptı. O dansöz yayınları şu bu. Yani adam biliyor bayağı, izliyor. Harbiden yani.
Çok garip, çok sıcak bir ilişkisi var Twitch'in ya.
Evet, enteresan bir havası var. Daha böyle ya ilk giren hiç bir çözemiyor. Ne oluyor burada diye giriyor aslında.
Tabii. Çünkü jargonu, kendine ait bir
Belki şu anda da izliyordur.
Evet, anlamsız geliyor, şey geliyor, o işte donation ayrı bir anlamsız geliyor.
jargonu var. Hı.
Abone olmak neden hani YouTube'la böyle kıyaslandığında falan.
Hı hı.
Ya da her şey canlı mı? Mesela çünkü şey de mesela bizde bir <clears throat> sorun ya böyle. İşte kaç izleniyorsun? 70 bin aslında 70 bin kişi canlı olarak izliyor ya da işte 60 bin.
Hı.
Ama mesela şeyi tam olarak oturtamıyor. YouTube'da video 2 milyon izleniyor ya. Mesela çok azmış gibi geliyor falan böyle.
He.
Ama mesela tabii.
Evet, onları kıyasladığında bir garip oluyor. Halbuki 70 bin canlı inanılmaz bir rakam.
Aynen, çünkü 4 saate baktığında 1 milyon izlenmiş oluyor. Yani canlı izlenme aynen öyle 1 milyon olmuş
Evet, giren çıkan. Hı.
Biz bayağı talk show'a döndük fark ettin.
oluyor. Tabii yavaş yavaş herkes böyle <laughs> görüyor. Gördüğünüz gibi de buralarda da artık Inflow gibi bir yerde de en iyi Twitch influencer diye bir kategori de var artık.
Peki diğer Twitch'çileri geçip ödül alman, mesela sen sonuçta Ferit'i izleyerek ve Çene'yi izleyerek büyümüş bir insansın.
Evet.
O alamadı, sen aldın.
Burada ne laf mı atalım? <laughs> Yani
Yani ben Twitch dünyasını biraz karışsın
Ya bu koca ödül töreni bak neye dönüyor Allah'ım yarabbim. Ya her mi girdi?
Oğlum seni şopla koymuşlar ya oraya.
Beni şopla koymamış olabilirler mi Cyber? Belki arka planı green screen'dir de eklemişlerdir mesela. Hani arka planın gerçek olup benim green screen olmam biraz daha mantıksız gelmiyor mu?
Siktir lan. Böyle bir teknolojim var. He, bütün binayı sen oradasın, bütün binayı arkana koydular.
He doğru, beni koymak daha kolay değil mi sana göre?
Evet.
<laughs>
istiyorum.
Sen şopla koymuş.
şöyle Twitch'te şöyle bir şey var.
Boynuz kulağı hızlıca geçer mi?
Oğlum ödül de sahte ki. Ya ısırdın mı onu, aldın mı?
<laughs> Öyle mi?
Biliyor musun?
Nedir yani?
Yani aslında şimdi başarı olarak baktığımızda onlar da hala çok fazla izleniyor Twitch'te. İşte Vıtıcın, Jahrein, Elraenn, Pqueen, yani onlar da yani o bir başkalıktan da değil herhalde.
Ama sen bir başka mısın? <laughs> Hep zora sokuyor.
O izleyici o yıl <laughs> izleyici o yıl bir şey seçiyor abi. Mesela yani bir farklılık seçiyor. Bizim işte
Mesela bunu harbiden konuşalım lan. Ne oluyor da mesela? Çünkü istatistik dediğimiz şey izleyiciler için apayrı bir yerde oluyor. İşte kalitesi apayrı bir yerde oluyor. Komedisi apayrı bir yerde oluyor. Gamerlığı apayrı bir yerde oluyor. Mesela oradaki algımız ama tamam da mesela oradaki algımız neye göre değişiyor yıllık olarak?
Bizde hepsi var.
Çünkü bariz artık belli. Atıyorum hani bir kere mesela adam yayın atsın işte 20 bin izlensin, yayıncı olarak kabul edilmiyor. YouTube'dan gelmiş biri mesela. Yayın atsın işte izlensin 50 bin, yayıncı denmiyor ona. Hani açtı zaten sıkılır falan diye bakıyor mesela. Seviyoruz mu? <laughs>
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela oyuncuyu da neye göre?
Eyvallah eyvallah.
Hani gamer dedin ya, neye göre?
İşte evet mesela çok böyle bir de biz kendi içimizde çok değişiyor yani.
Mesela e-sporcu ayrı, hikayeli oyun oynayan da ayrı.
Yayıncılar arasında bile deli gibi değişiyor.
Evet. Mesela ben Ark oynuyorum. Ne hikayeli ne şey, anladın mı? Bu ben gamer mıyım?
Harbiden bu arada deli gibi değişiyor yani. Ya da işte bizim mesela bizim Erik Dalı Gaming yayınları gerçekten gaming yayınları mı mesela? <laughs> Yoksa böyle daha komedi hani içerik ağırlıklı yürüyen bir şey mi falan böyle.
O değil, o değil, o değil de.
Hani o enteresan ya da insanların böyle mesela buradaki ünlülük de farklı bir ünlülük. Onun hep farkındayım. Mesela dışarıdayken çünkü başka bir ünlüye eşdeğer yani buradaki en ünlü adamlarla işte diğer platformdaki ünlü adamları kıyasladığında yan yana geldiğimizde izleyici hep bize biraz daha samimi davranıyor. Çünkü burada yani şu an bile mesela 2 saattir yayındayım, anladın mı? Vır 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 konuşuyorum. Burada ne oluyor ne bitiyor görüyorsunuz. Bu yayın 7 saat sürecek, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Anladın mı? 6 saat sürüyor, 5 saat sürüyor, hepsini görüyorsunuz. Buradaki biraz daha hani samimiyetle ilerleyen bir şey olduğu için ondan dolayı dışarıdaki etkimiz de daha farklı. Daha böyle zaten hep böyle tanışıyormuş gibi yaklaşıyoruz birbirimize. Çoktandır tanışıyoruz zaten gibi bir muhabbet oluyor yani. 24 24 yazanlar kes ulan.
Hı.
Bak bu çok cool oluyor da işte bak tam Space'e basıp başlasa işte o an inanılmaz iyi oluyor da o da yayıncılığın şeyleri yani.
Müzik yayınları olabilir ya da o banlandım dönüşünden etkilenmiş olabilir. Yani o yıl bir şovunu bir tık daha fazla yaptıysan.
Evet, bence sen bu sene dansöz farkıyla kazandın, ben sana söyleyeyim. <laughs> Gerçekten Twitch'te yaptığın banlandıktan sonraki geri dönüşün fasıl ekibi ve dansözle giriş çok yaratıcıydı bence de.
Evet.
Çok güzeldi.
Enteresan. Ya ben şey gibi orayı hayal ettim işte. Ya
Ödül töreni bak, ödül töreni ha hala. Arkadaşlar ödül töreni. <laughs> Muhabbet sardı akıyor ama yani şurada bir saat versinler konuşalım yani öyle bir
bir hafta bir de tam pandemi süreci, yasaklar var. Bir hafta evde yani çok sıkılacağım ve böyle bunalacağım artık ve tam ban yedim. Tam da yayın açıp hani her şeyin böyle insanlarla paylaşıyor.
Girdik.
Hani herkes evinde çünkü.
Hazır bütün kurgun, yayının belli.
Tabii her şey de hazır aynen.
FIFA vardı ya.
Neden ban yedin orada?
Ali Biçim ve Mesut Can Tomay yüzünden yedim. Yani ana sebepleri de o iki adam. Buna da çok üzüldüm. <laughs>
<laughs> Onların videosunu izledin diye mi oldu?
Aynen, onların bir kışkırtma videosu vardı.
Ne?
Onu izledim. Onun içinde de Twitch'e uygunsuz. Yani YouTube'da bir sorun olmayan Twitch'te sıkıntı olan bir şey vardı.
Hayır kurgu dediği şu Eser abinin orada anlattığı şey şu. Kurgu dediği mesela şu da aslında onlar için o kurgu düzeninde ya, FIFA yayınları yapacaktık. Paket almıştım. İşte satın alacağım, paket açılımı yapacağız. Hani ondan sonrası o aşama. Ama bir plan programı var, anladın mı? Olayın bir girişi, yayına girişin var yani. Anlatabiliyor muyum?
Son bir yıldaki tek programımız olabilir bu arada arkadaşlar. Bak geçen gün gaming yayını Erik Dalı Gaming dedi. Oyun saydı, Gang Beast dedi, Pummel Party dedi.
Party Panic dedi. Hepsinde de bir tek Tower Unite demedi, onu oynattı bizi. Biz milyon tane oyun indirdik ama bak.
Vallahi o işte enteresan. O mesela o yayıncılığın şeyi işte doğaçlama baba. Bilmiyorsun ki. Ben şimdi 3 saat önce
Doğaçlaman siktirtme bana Vermintide 2 aldırdın oynayacağız diye 2 yıl yattı. İade de edemedim ben oyunu. Oyunda var bir saatim, o da server'a 5 kişi giriliyor mu diye araştırırken.
Cyber'cığım bak bu olay psikolojik bir olay. Benim şimdi 3 saat önceki Kemal'le senle konuşan 3 saat sonraki biri olabilir mi ya?
50 liram ver lan.
Benim burada belki modum yükseldi başka bir şey diyorum.
50 liram ver.
Modum düştü başka bir şey diyeceğim. Anladın mı? Olabilir mi ya?
Baba benim 50 liram verir misin?
Ne 50 lirası lan?
Böyle o ses tonunu öyle yaptı ya, izle ya. Ucunda ben vereceğim kesin 50 lira.
<laughs>
Sen izle. Ben biliyorum bunu.
Sana bugün bir oyun göstereceğim satın almalık. Birazdan dur göstereceğim.
Ondan dolayı ban yedim. Ondan sonra ben de şey gibi.
Ali Can'la Mesut Can Tomay'a atsaydın suçu olmuyor değil mi? İzlemeyecektin orada oluyor.
Yo, attım zaten. O ban yayınından açıldıktan bir hafta sonra falan da onlarla bir talk show yaptık benim kanalda.
Attın. Talk show. Ha, yine parasını çıkardı.
Tabii. Tabii.
O <laughs> zararı çıkardı, mükemmel.
<laughs> Bir haftanın tüm zararını çıkardım. <laughs>
Süper. Yani şimdi dediğin gibi şimdi de senin yanında oturan çocuklar var. Yani oturan çocuklar değil, seni izleyen ve örnek alan çocuklar var.
Evet.
Ne diyeceksin? İyi bir Twitch yayıncısı olmak isteyenlere ne diyeceksin buradan?
Ben hep
<laughs> Quesco hiç sorma. Siz niye talk show yapıyorsunuz oğlum diyor. Bilmiyorum ki çok. <laughs> Bilmiyorum yani, bilmiyorum. Hani gitti yani, anladın mı olay?
böyle ilk başta dediğim gibi yani en büyük bu olayın çünkü canlı olduğu için sürekli ilk başta samimiyetten geçtiğini düşünüyorum. Kadın erkek ya da işte yaşlı genç fark etmiyor. Herkes ilk başta o yani 7 saat boyunca dinlediği adamın gerçek yüzünü görme durumu hep var ya, bizde şey gibi yok yani.
Evet.
Hani edit, cut falan burayı kestik yok.
İyi dinleyin burayı.
Bir şey söyledim ve gitti.
İyi dinleyin.
Gitti.
Bitti o saatten sonra.
Ha.
Ondan dolayı genelde hani gerçekten nasıl düşünüyorsanız hangi konuda o düşünceleri tam olarak dile getirmek çok önemli. Çünkü her düşüncenin bir alıcısı da var aslında. Yani boşuna bir yıl boyunca öyle davranıp bir yıl sonunda öyle olduğunu anlamadıklarında çok daha kötü olabiliyor.
Evet.
Bam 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 bam.
Hep doğallık çok önemli. Ve onun yanında da ikinci olay bence tamamen content, içerik diyebiliriz. Yani ne kadar çok içerik çıkarıp çalışınca bu platformda öyle ya da böyle emeğinin karşılığını alıyorsun yani.
Evet, canlı yayını açtım. Haydi gelsin izleyenler diye bir şey yok.
Tabii aynen.
Aslında arkasında bir editör çalışması da bir ekip.
Evet. Büyük ekip işi aynen.
Çok güzel bir örnek, hemen lafını bölüyorum, özür dilerim Eser abiciğim. Çağrı ve ekibinin son zamanlardaki içerikleri ve yükselişi. Anladınız mı mesela? Mesela orada yapılan içerikler, kontentler. Bizim ilk Twitch'e girdiğimizde Oradaki soundpad'ler. İlk Twitch'e girdiğimizde IRL'i, müziği ayrı bir şekilde değerlenip kullanıp orada yaptığımız içerikler mesela. Yani bugünkü IRL'e bir aslında hepsi kapı gibi bir şey. Yani bir yol gibi bir şey. Ama şimdi ben bundan 2 yıl önce onu yaptığım için 3 yıl önce laf yiyordum. İnsanlar beni sevmiyordu. Ama mesela bugün herkes böyle zaten bir yayının bir parçası, bir içeriği oldu. Mesela şivesi, komedisi, RP'si, yani bana kızılan her şey ertesi yıllarda ya da aylarda oynanan ve hatta meta olan şey oldu.
Ha.
Fark ettiyseniz.
Hatta IRL yoktu değil mi Twitch'te? Sonradan IRL getirdiler.
Yoktu oğlum. Yoktu tabii ki de. Tabii ki de yoktu. Yani buradaki olay biraz da şu yani. Bu da yeni yayıncılar için. Hiçbir şey yapmaktan korkmayın. Kafanızda ne içerikler varsa, kim ne diyorsa tabii belli sınırlar, yine ban sınırları ya da değerleri hani kaybetmeden, milli, dini değerleri de kaybetmeden belli içerikleri herkes yapsın. O sıralar laf eden etsin. Emin olun ben size burada örneğini veriyorum, sözünü de veriyorum. O laf edenler 2 yıl sonra sizin yaptığınız şeyleri yapıyor olacaklar. Bir de biz daha iyisini yapıyoruz diye övünüyor olmaya çalışacaklar yani. Bunu da söyleyeyim. Birebir yaşadığım için bu örneği verebiliyorum arkadaşlar. Oğlum.
He, daha iyi arka oynayan varsa çıksın meydana. Gaza geldim.
Ya bu şimdi öyle bir şey değil. Şimdi şey gibi algılanmasın böyle. Benim hep düşüncem buydu. O zamanlar da bunu söylüyordum. Bugün de bunu söylüyorum. Ondan dolayı şimdi böyle konuşuyor falan gibi algılanmasın. İnsanlar hep böyle farklı düşüncelerimi, içimdeki güzel düşünceleri ve birleştiriciliği biraz daha böyle köşesizliğe vurup aslında ona giden lafları hiçbir zaman almadılar üstüne. Ama bu saatten sonra bence yavaştan herkesin kendi üzerine biraz da bir şeyler alınması lazım diye düşünüyorum. Bu platformu geliştirmek için. Hey, Maverick mikrofon. Devam.
<laughs> Bu Seraya mıydı?
Bir şey de var. Aynen öyle.
Eray'dı bu.
Evet sevgili dostlar, en iyi Twitch influencer'ı Smart Casual kıyafetiyle Kemal Can Parlak işte alkışlarınızla
Oo, güzel bir foto var burada bak.
buraya Ne yapacaksın şimdi?
Ne yapacağım buraya?
<laughs> Bilmiyorum. Buradan gel.
Dans gösterisi mi? <laughs>
<laughs> Şimdi burada bizlere mükemmel şovunu yapacak. Çünkü bu kıyafet bir şov istiyor. Buyur. <laughs> Lütfen. Hayır şey yapacaktım. Şimdi gönderiyoruz diyecektim de kabalık olacak diye orada bir tereddüt ettim. İşte sevgili izleyenler, bu yıl Twitch'in
Ben de burada ikilemde kaldım. Ulan iki Michael Jackson hareketi dönsem mi diye düşündüm. Sonra dedim bir ortama baktım baba. Dedim bir kere de Kemal tut ya. Bir kere de tut yani. Onu her yerde yaparsın da bir kere de adam desinler. <laughs> Çevre biraz ciddiydi, anladınız. Herkes de bakıyor böyle. Aa Kemal kendi misin falan, o muymuş falan diye böyle. <laughs> Evden de çıktığımız yok günde 8 saat yayın.
Beni niye çağırmadılar bu ödül törenine?
<laughs> Diğer influencerlar gibi de değil, anladın mı? Yarım saat videoyu çek gerisinde takılalım gibi bir şey de yok yani. Burada 7 saat yayın yapıyoruz. Ertesi gün oluyor, dışarıda çıkamıyorsun. Yorgunsun falan böyle. Adam derken arkadaşlar sözde yani hani. Hani öyle dene adam denir yani. Yoksa biliyorsunuz bu konuda birebir görüşlerimi. <laughs>
en iyi influencer'ı Kemal Can Parlak. Alkışlar ona gelsin.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Başarısı daim olsun kardeşim.
Çok çok teşekkürler. Çok çok sağ olun.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Twitch'te görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir ay sonra oradayım.
Geliyorsun değil mi sen?
Geliyorum, geliyorum Twitch.
Harbiden bekliyoruz bak.
Vallahi geliyorum.
Tamam. Tamam abi.
Çok güzel içeriklerim var.
Okey.
Hazır ol. Ama
Oyunlar benden abi.
Eser abi oyunlar benden diyorum ya. Ya acaba düşünüyorum ya, o şeyde olmamalı mıydı böyle bir insan o popülerlikle <laughs> falan böyle. Hani onu deme hakkımı kendimde görüyorum bazen, anladın mı? <laughs> Hala konuşuyorum bak, giderken bile konuşuyoruz baba. Bak giderken bile devam ediyor bak muhabbet.
kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Twitch'te görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bir ay sonra oradayım.
Geliyorsun değil mi sen?
Geliyorum, geliyorum Twitch.
Harbiden bekliyoruz bak.
Vallahi geliyorum.
Tamam. Tamam abi.
Çok güzel içeriklerim var.
Okey.
Hazır ol. Ama ceketi ödünç ver bana, bir hafta <laughs> yayında giyeyim.
Oyunlar benden abi. Evet, selamlar. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum.
He bak burada yapmıştı bu konuşmayı bak.
Tüm jüri ve tüm izleyicilerime. Her zaman dediğimiz gibi her başarılı yayıncının ardında bir samimiyet vardır.
Buydu.
Kimsenin bu samimiyeti kaybetmemesi dileğiyle diyor. Her yayın sonunda bitirişim gibi. Özellikle değerli zamanınızı bana ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli. Değerli. <laughs>
Selamlar. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum.
Ya Cyber hayır ya.
Tüm jüri ve tüm izleyicilerime.
Ya gerçekten gerçekten değerliydi.
Merhaba Kemal Can Parlak ödülüm var.
Zaten izleyicilere burada tüm destek veren, tüm yani Twitch'i oraya zaten çıkaran tüm herkese çok çok teşekkür ederim.
Selamlar. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ya dur bir dur lan.
Tüm jüri ve tüm
Ya oğlum niye böyle fotolar geliyor? Niye böyle fotolar geliyor?
Selamlar. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum. Tüm
Burada tabii yine burada bu sektörde çok çok büyük isimler de vardı jüride. Tabii bu da çok çok apayrı bir olay arkadaşlar hepimiz için. Burada Inflow Network kurucu ortağı Afşin Avcı, Rafineri kurucu ortak ve ajans başkanı Aslı Anam, öğretim üyesi Boğaziçi Üniversitesi Aslan Nasır, Yemek Sepeti CMO Barış Sönmez, kurucu B İletişim Danışmanlık Ajansı Berna Kürekçi Şendir and the serious partner for FMCG Retail Tech Facebook.
çok teşekkür ediyorum. Tüm jüri ve tüm izleyicilerime.
Facebook mu? Benim bir mavi tik olayı vardı Ece Hanım.
Beni niye kovdunuz?
Bizim bir mavi tik şeyi de vardı, onu acaba. Ha? Buradan mı acaba aşağı? Inflow falan. Ne yapayım ya? <laughs> Inflow Network CEO'su kurucu ortağı Emre Gelen. Tweet YK Başkanı CEO Effect CW Gonca. Oğlum ne güzel. Terimler ne güzel. Yayıncı bizimki. <laughs> Bizimki öyle yayıncı olarak şey oluyor ya. Kurucu ortak CEO o ne diyor Kaan Bey? Inflow Network Gaya kurucu ortağı Neşe. Aa bende de Big Boss Life'da böyle yazsak ya şey. Big Boss Life kurucu ortağı. Harbiden öyle yazalım ya şey lan. Pazarlama iletişimi marka konumlanması uluslararası iş geliştirme danışmanı. Bak Seda Hanım, pazarlama iletişimi marka konumlaması ve uluslararası iş geliştirme danışmanı. Seda Domaniç. Teknoloji iletişimcisi öğretim görevlisi Sertaç Doğanay. Odea Bank. Bir de bizim bir araba kredisi. <laughs> Bir de bir araba alacağız da bu yıl acaba bu ödülün de sahibiyiz kendimiz. Bunu bozdurabiliyorsun orada bankada. <laughs> Vallahi çok çok teşekkür ederim ya. Çok çok sağ olun. Harbiden mutlu ettiniz.